Herkese iyi günler. Bugün ofise geldim. Ofiste tek başımayım. Elif Hanım hasta. Yolda gelirken sabah aklıma şöyle bir şey geldi. Cumartesi günü hepinizin bildiği gibi Kadınlar Günü. Ve benim etrafım genelde kadınlardan oluşuyor. O yüzden kadınlara ufak bir hediye hazırlamak istedim. Bununla ilgili de onlara birer anahtarlık yapacağım. Ufak bir hediye. Geç aklıma geldi. O yüzden çok fazla düşünecek zamanım yok. Hafta sonu da yaklaştığı için sizlere de fikir olması açısından, hatta sizin de aklınıza getirmesi açısından böyle bir şeye başlıyorum. Şimdi bir anahtarlık tasarlayalım. Farklı bir şeyler çizmeye çalışalım. Ondan sonra baskılarını alıp onlara güzel bir kutu yapalım. Ve finalde hep beraber tekrar üzerinden bir konuşalım. Anahtarlığın tasarımını Shapr üç D'de yapacağım. Tasarımını demeyeyim, çizimini diyeyim. Aklımda bir fikir var. Onu yapmaya çalışacağım. Ee, şöyle bir sketch yaptım. Sonra sketch'i bir orta parçamız var. Bir de kenar parçamız var. Sketch'i kapatayım. Kapatayım derken sketch'i kapattım. Şuradan da size detayları göstermek için burada gördüğünüz gibi bir yarık yaptım. Ve orta parça bu yarığın içine giriyor. Böyle istediğimizde ortası dönebilecek. Anahtarlığın metal kısmının geldiği yer ise böyle biraz büyük. Çünkü küçük yuvarlak halka yaptıktan sonra bunun kullanması biraz zor oluyor. Ama bu şekilde daha kolay olacaktır diye tahmin ediyorum. Ve bunun bu yuvarlak kısmına dönecek olan kısmına da bir tane harf koyacağım. Bu harf de önce eşimin Nilay'ın anahtarlığını yaptığım için onun üzerinden N ile başlıyorum. Şöyle bir artısı var. Kızımın da adı Nil olduğundan dolayı tek tasarımla iki tane anahtarlığı aradan çıkarmış olduk. Ama farklı renklerde yapacağım. Bu orta kısmı da dolgularını açık bırakacağım. Üst alt kısım olmayacak.
Bakalım çalışacak mı? sıfır dörtlük bir e, boşluk bıraktım şu arada. Bunun dönebilmesi için ama e, aralarda yapışmalar da olabilir diye tahmin ediyorum. Sonra bir kapak ve bir tane de alt yuva yaptım. Bu yuvanın içine anahtarlık girecek. Bu kapağın üzerine de isim yazmayı düşünüyorum. Şu şekilde isim yazacağım. Farklı renkte göstereceğim. Ve bu kapak da böyle olacak. Tabletten bilgisayar başına geçtim. Buradan export'a geliyorum. Export'tan alt diyelim buna. S T L dosyasını kaydedelim. Her birini teker teker göstermeyeceğim. sıfır dört bambuda basıyorum. Ufak bir üzerinden geçeyim. Hemen bir anahtarlığı aldım buraya. Sonra bunu önce bölüyorum. Nesnelere böldüm. Gördüğünüz üzere her biri farklı farklı. Şimdi sıfır iki yükseklikte basmak yeterli olacaktır. üç, üç milim, e, bir anahtarlık bu, üç milim yüksekliğinde. E, ama çok detaya sahip olmadığından dolayı sıfır iki yükseklikte yeterlidir. İki tane duvar döngüsü koyuyorum. Üst yüzeyleri konsantrik yaptım. Bunun da sebebi uysun geometrik şekle. Ona göre üst tarafı doldursun. Sonra buna geliyorum. Nesnelere geliyorum. Nesnelerden kalite aynı kalıyor. Dayanıklılıkta üst katmanı sıfıra düşürüyorum. Alt katmanı sıfıra düşürüyorum. Burada bunu bal peteği olarak görmek istiyorum. yüzde on beş dolguyla bir deneyelim. Nasıl olacak? Plakayı dilimlediğimde yüzde on beşlik dolgunun az geldiğini düşünüyorum. Bunu yüzde yirmi yaptım. Tekrar dilimliyorum. Hadi son bir yüzde yirmi üç yapalım mı? yüzde yirmi üç yaptım. Tekrar dilimledim. yüzde yirmi üç dolgu iyi. Şimdi ben bu harfi farklı bir renk istiyorum. Ondan dolayı tekrar hazırlığa geliyorum. Harfe basıyorum. Boyamaya basıyorum ve ikinci filamenti zaten görüyor.
Buraya kadar bir basalım. Bu filamentin rengini de şöyle bir açık mavi yapalım. Tekrar dilimleyelim. Şimdi istediğim gibi oldu. Burada katmanları görüyorum. Ne kadar sürede? on sekiz dakikada bunu bana yazdırıyor. Buradan plakayı yazdıra basıyorum. bir numaraya koyu rengimi, iki numaraya da açık rengimi koymuştum. E M S'i etkinleştir, timelapse yap, yatak tesviyesi, akış dinamiği kalibrasyonu yap diyorum. Gönder diyorum. Ben bir de bunu parlak tabloda basacağım ki alt tarafı parlak çıksın. Bakalım basabilecek miyim parlak olarak. Şurada göstereyim size tabloyu. Tablo yukarı çıkıyor. Parlaklığı gözükecek mi? Şu anda gözükmüyor ama onu oradan alırken göstereceğim. Her ihtimale karşı ben bunu hızını da yüzde elliye düşürüyorum. Biraz yavaş yazsın ama sonucu güzel olsun. Haydi çıktıyı aldıktan sonra tekrar görüşelim. Yazıcıdan taze çıktılar. Anahtarlığımız, size ilk başta söylediğim gibi bir farklılık katmak istedim. Bu orta kısmı dönüyor. Rahat bir şekilde dönüyor ve çıkmıyor. Böyle elinizde oynayabileceğiniz. Diğer klasik anahtarlıklardan yapmak istemedim. Hani ismini yazayım, çift renk yapayım. O bana çok mantıklı gelmediğinden dolayı farklı bir sistem oldu. Bence en azından hareketli oldu. Kutusunu bastım. Bu kutusunun içine giriyor. Şu şekilde oturuyor. Bunu koyuyoruz. Kapağı da aldım. Kapağını da kapattım. Kapağımız kapandı. Şu şekilde kapanıyor. Dediğim gibi parlak yüzeyde bastım. Üstüne de ismini yazdım. Bu şekilde şık bir Kadınlar Günü hediyesini etrafımdaki kadınlara takdim edeceğim. İzlediğiniz gibi hediyemizi bitirdik. Kutusuyla ve anahtarlığıyla artık teslime hazır. Bütün kızlara tek tek bunları yapmam gerekiyor. Bugün benimle beraberdiniz. Tek başımızaydık. Ben ofiste tek başımayım. Sizle beraberim. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Ee, bizi takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Elif gibi kapatıyorum videoyu. Hey!